Sedat Peker iktidara Gülşen üzerinden mesaj gönderdi, art arda beş tweet attı. Suç örgütü kurmak suçlamasıyla aranan Sedat Peker, Twitter'dan yeni paylaşımlarda bulundu. Gülşen'in tutuklanmasıyla gündem değiştirdik diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz diyen Peker, nereye elinizi atsanız her yer kuruyacak. Bu yapılan zulümler arşa ulaştı. Sizi bir tek yüce Allah kurtarabilir. Ancak son zamanlardaki gelişmelerin tamamı gösteriyor ki, yüce Allah sizin üstünüzden elini çekti dedi. Sedat Peker, Gülşen'in tutuklanmasının ardından, beş altı yaşlarında bir çocuğu olan anne ise özür dilediği halde, yakışıksız sözlerinden dolayı cezaevine girer. Hani Hazreti Ömer'in adaleti dedi. Peker'in, Deli Çavuş isimli hesabından yaptığı paylaşımlar şöyle. Ulan arkadaş, nasıl bir kahpe döneme denk geldik, vallahi anlamıyorum. Garip gureba iş bulmak için devlete müracaat eder. Bunların atadığı müdürler, o gariplerden cinsel olarak faydalanır. İnsanlar çocuklarını Kur'an öğrensin diye Kur'an kurslarına gönderir. Orada da hoca olduğunu söyleyen şerefsizler, ufacık erkek çocuklarından cinsel olarak faydalanır. Atadıkları Aile Bakanı, bir kereden bir şey olmaz der. Atadıkları Adalet Bakanı ise, küçüklerin rızası varsa sorun yok der. Fakat herkesin ağzında da Hazreti Ömer'in adaletini anlatan sözler var, beş altı yaşlarında bir çocuğu olan anne ise özür dilediği halde, yakışıksız sözlerinden dolayı cezaevine girer. Hani Hazreti Ömer'in adaleti? Şarkıcı Gülşen olayı ile gündemi değiştirdik diye siz kendinizi kandırın. Nereye elinizi atsanız her yer kuruyacak. Eski bir dostunuz olan şahsımın sözlerine inanın. Şarkıcı konusunda, birkaç radikal manyağın haricinde, yapılanlardan hiç kimse mutlu değil. Eskiden olsa, bu olaydan çok kar ederdiniz. Ancak söyledim ya, bu yapılan zulümler arşa ulaştı. Bu olaydan bile halkın büyük çoğunluğunun nefretini kazandınız. Sizi bir tek yüce Allah kurtarabilir. Ancak son zamanlardaki gelişmelerin tamamı gösteriyor ki, yüce Allah sizin üstünüzden elini çekti. Garip gurebanın, fakir fukaranın, kısacası tüm mazlumların gözyaşlarına yenileceksiniz.